Yoksa Duymadın mı kanalının muhteşem izleyicileri, hoş geldiniz. Bir kez öğrendiniz mi bir daha aklınızdan çıkmayacak taktiklerle karşınızdayız. Okul hayatınız birkaç dakika içinde çok kolaylaşacak. Hazırsanız başlıyoruz. Not: videonun sonunda sizi bir bulmaca bekliyor. Bakalım kimler çözebilecek? 6 numara Çarpım tablosu hack'i. Çarpım tablosunda en zorlandığınız sayılar büyük ihtimalle 8'ler ve 9'lar olmuştur. Ama bize okulda öğretmedikleri çok basit bir yöntem var. Önce 9'ları öğrenelim. Ekrandaki gibi 9 çarpı 1, 9 çarpı 2 diye 10'a kadar yazıyorsunuz. Sonra eşittirin karşısına 9 çarpı 1'den başlayarak 0'dan 9'a kadar yazıyorsunuz. Şimdi de 9 çarpı 10'dan başlayarak tersine 0'dan 9'a kadar yazın. İşte karşınızda 9'lar çarpım tablosu. Şimdi sıra 8'lerde. Burada dikkat etmeniz gereken iki şey var. Birincisi 0'dan 8'e kadar aşağı doğru yazarken 2 kere 4 rakamını yazmalısınız. Sonra ikinci sırayı yazarken de ikişer sayarak yazmalısınız. Yani 0, 2, 4, 6, 8 şeklinde. Bitince tekrar 0, 2, 4, 6, 8 diye devam edin. Ve işte bu kez de karşınızda 8'ler çarpım tablosu. 5 numara Fosforlu kalem. Ders çalışırken önemli cümleleri sarı fosforlu kalemle çizmeyi sever misiniz? Hatta bazen abartıp tüm kitabı çizmeyi. Bazen yanlış bir cümlenin altını çizersiniz ve orada her şey biter çünkü geri dönüş yoktur. Ama artık var. Limon suyu sayesinde sarı fosforlu kalemi silebilirsiniz. Bir kulak çöpüne birkaç damla limon sıkın ve yanlış çizdiğiniz yerin üstünü silin. İşte bu kadar. 4 numara. Bir ay kaç gün çeker? Bu taktik sadece okulda değil, her zaman çok işinize yarayacaktır. Eğer hangi ayın kaç gün çektiğini öğrenmek istiyorsanız hemen elinizi yumruk yapın. Yumruğun üzerindeki kemiklerin oluşturduğu tümsekler 31 günü gösterirken çukurlar ise 30 günü temsil eder. Böylece Ocak ayından başlayıp sayarak hesaplamanızı yapabilirsiniz. Bu taktikle hesaplayamayacağınız tek ay Şubat'tır. 3 numara Tükenmez kalem. Tükenmez kalemle yazarken yanlış yaptınız ve yanınızda Tipex yok. Ne olacak şimdi? Cevabı basit. Hemen banyoya gidip diş macununu alıyorsunuz. Beyaz renk olması önemli. Bir parça alıp yanlış yazdığınız yere kağıdın üzerine sürün. Biraz bekleyin ve işte oldu. Şimdi yazınıza kaldığınız yerden devam edebilirsiniz.
2 numara, daire çizmek. Pergelinizi evde unuttunuz ve öğretmen daire çizmenizi istedi. Ne yapacaksınız? Arkadaşlarınızdan pergel dilenmeyin. Gelin, kolayı var. Bir tane atacı alıp ekrandaki gibi açın. Sonra bir kenarından kalemi geçirip kağıda bastırın. İkinci bir kalemle de diğer ucundan hem çevirip hem de daireyi çizin. Eğer daha küçük bir daireye ihtiyacınız varsa bu hareketi atacı açmadan da yapabilirsiniz. Daha büyük daire için biraz daha büyük ataç kullanmalısınız. 1 numara, açı hesaplama. Ellerinizi kullanarak açı ölçebilirsiniz. Elinizi olabildiğince açın ama burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Serçe parmağınızın elinizin hizasını geçmemesi gerekiyor. Bunu yapmak için elinizi dik bir şekilde düz bir zemine koyabilirsiniz. Böylece 90, 60, 45 ve 30 derecelik açıları kolaylıkla ölçebileceksiniz. Bir gönye kadar ince ölçemez ama zor anlarda bu taktik çok işinize yarayacak. Bonus. Fosforlu kalemle bir kelimenin üstünü çizmek için farklı bir yöntem var sırada. Kalemin ucunu falçata ile ekrandaki gibi V şeklinde kesin. Böylece artık kelimelerin hem altını hem de üstünü çizip sınıfa yeni bir akım getirebilirsiniz. Sizin bildiğiniz böyle başka taktikler var mı? Yorumlarda yazın. Şimdi sıra bulmacada. Bu işlemin sonucu ne olmalıdır? Videoyu sevdiyseniz beğen tuşuna basabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Ayrıca bizi Instagram'dan takip etmek isteyenler için işte adreslerimiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.